Ne yapıyorsun? Nereye geldik biz?
Merhaba. Nereye geldik? Arnavutluk.
<laughs> Oo, Arnavutluğa vardık son saatlerce yol çilesi çektikten sonra açlıktan geberiyorum. Bir restoranda oturduk.
Yollar ne yolmuş ya? Karadeniz yolları. Karadeniz yollarına göre daha kötü ya. Karadeniz yolları bizim çok daha iyi.
Çok çok kötü. Öleceğiz zannettim kaç kere.
Yolları görün tünel yapmış.
<laughs>
İnşallah iki sene sonra daha rahat bir yolculuk çekeriz. Reis her yerde.
Yapma yapma. Girme siyasete videolarımda. <laughs> Girme siyasete. Ne hissediyorsun şu anda?
Sıçtım.
Sıçtım ne lan? Ulan YouTube'a video atıyoruz. Çekiyoruz mekana. <laughs> Neyse Nilsu sıçtı.
Şöyle e, tuvalet yıkama yeri ayrı arkadaşlar.
Şöyle.
Yani nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama ya oturuyorsunuz. Yan tarafta da tuvalet yıkama yeri var. Yani oradan kalkıp oraya götürüp böyle mi yıkıyorsun?
Ha, ayrı yerim var.
Ayrı yeri var. Çok ilginç.
Göt yıkamaya. Tamam.
Evet.
Karadağ'da karşılaşmıştım ben.
Taharet, taharet musluğunun olmadığını anlatıyorlar yani.
Taharet musluğu yok ama ayrıyetten bir klozet yapmışlar sadece.
Evet.
Makak yıkamak için, pardon, YouTube bunu sansürlersin, bunu sansürlemem.
<laughs> Yok sıkıntı yok. Göt bir iki şey ayıp bir kelime değil yani.
Ha, tamam. Ben, benim şöyle bir anım vardı Karadağ'da. Ee, götümü yıkayayım derken yanlışlıkla sıcak suyu açtım.
Ah siktir.
Götüm yandı.
<laughs> Ah siktir.
Gerçekten çok feci yandı.
<laughs>
Çok kötü bir anım var.
Yanlışlık varsa çok sıkıntı gerçekten.
Dikkat edelim. Dikkat edelim. Sıcak suyu açmayalım.
Bilmiyorum. Ben ilk başta kontrol ettim.
Ne yiyeceğiz canım?
Acaba biz de makarna mı yesek? Baksana insanlar bilmiyor makarna.
Ha?
Hadi menülere bakalım.
Türk olmasın, dikkat edelim.
Ha, ben bir var ben.
Ee, ay risotto var.